Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı oldukça pratik ve kolay olan rulo pasta yapacağız. Ee, hadi gelin birlikte yapmaya başlayalım. Öncelikle üç tane yumurtayı kırarak başlıyorum. bir çay bardağı şekerle birlikte çırpmaya başlıyorum. Yumurta ve şekeri köpük olana kadar çırptım. Şimdi bir çay bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edip biraz daha çırpıyorum. Şimdi ununu eleyerek ilave ediyorum. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu da eleyerek ilave ediyorum. Bir yandan spatula ile karıştırıp bir yandan eliyorum. Spatula ile alttan üste doğru un topakları kalmayana kadar karıştırıyorum. Toplamda bir buçuk su bardağı unu ilave ettim. Kıvamı bu şekilde akışkan bir kek hamuru elde ettim. Şimdi yağlı kağıt serili dikdörtgen tepsime hamurumu döküyorum. Düzgün olması için kenarlarına dikkat ederek hamurumu yaymaya devam ediyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık on beş dakikada pişireceğim. Pastamın arasına sürmek için vanilyalı puding kullanıyorum. Üzerindeki tariften yarım su bardağı eksik olarak hazırlıyorum.
Evet, tamamen koyulaştı. Şimdi altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Evet, kekimiz pişti. Şimdi kontrol edelim. Altı da üstü de tam olarak pişmiş mi? Evet, oldukça güzel pişmiş ve yumuşacık olmuş. Şimdi fırından alıyorum. Üzerine tekrar bir yağlı kağıt koyarak dikkatli bir şekilde sarıyorum. Sıcak kekimizi sardık. Şimdi soğuması için bir kenarda bekletiyorum. Soğuyan kekimi dikkatli bir şekilde açıyorum. Pudingi her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Çok fazla sürmeyelim çünkü kenarlarından taşma yapabilir. Arası için üç tane muz ayırmıştım. Şimdi onları dikkatli bir şekilde yerleştiriyorum. iki tane muz, bir tane de yarım muz kullanıyorum. Yarım olanı tam ortaya koyuyorum. Düzgün bir şekilde olması. Arası çikolatalı olmasını istiyorum. Biraz damla çikolatam vardı, onları kullanıyorum. Dikkatli bir şekilde yağlı kağıtla birlikte sarmaya başlıyorum. Bu kısım oldukça önemli. Çok dikkatli sarılması gerekiyor. Pandispanyası o kadar güzel olmuş ki hiçbir tane çatlama olmadı. Gerçekten çok güzel oldu. Pastamı sardım. Şimdi dikkatli bir şekilde tabağıma alıyorum. Yağlı kağıtla birlikte tabağıma alıp daha sonra yağlı kağıdı dikkatli bir şekilde çıkartıyorum.
Evet, pastamız hazır. Şimdi üzerini süslemek için bir miktar bitter çikolata erittim. Sıkma torbasında gelişigüzel sıkıyorum. Evet, pastamız tamamen hazır. Ee, gördüğünüz gibi oldukça kolay bir şekilde hazırladık. Ee, üzerinde ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Ee, siz isterseniz üzerine sadece pudra şekeri serpebilirsiniz ya da her tarafını tamamen çikolatayla e, süsleyebilirsiniz. Evet, pastamızın görüntüsü oldukça güzel. Şimdi bir de içini kesip bakalım. Evet, ben bir dilim kesmiştim. E, gayet güzel bir şekilde kesildi. Keki de gerçekten yumuşacık bir kek olmuş. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir kek oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.